Sus. Evet arkadaşlar, Halil'le girdiğimiz o korku evine şimdi Şaban'la gireceğiz. Götoş.
Şunu koyayım ya. Arkadaşlar en korktuğum şeylerden olabilir. O eve girmek.
Hadi lan. En korktuğum şey kedi.
Lan oğlum kapkara içerisi yani. Şimdi
Evet, Halil'le girdiğimizde kapkara.
gündüz bir de yani. Akşamüstü falan değil.
Oğlum orası hep kapkara.
Kara zaten o. Yani şimdi gitsek
Bak yine aynı yol ama kişi aynı değil. Çeken de yine aynı.
<laughs>
Yüzü. Ama kıyafet aynı değil. Ya şu ananı kapatmayı unutmuşum. Kapatmadan düşerse. Ay kapanmıyor ayol.
ne yapıyor ya?
Merhaba. Girme.
Soba yakıyorlar.
Oğlum kış geldi.
Yanımıza bir şey aldık.
Ananı satayım, kedi. Ödümü yedi. Bu arada sana bir şey diyeceğim.
Geç.
Biz de Halil'le video çekerken orada bir kedi vardı.
Aynen. Hadi şuraya gidelim.
<laughs> Oğlum hem ezan okunuyor. Ananı. Öbürkünden daha çok şey. Dur bari şu balkonuna girek.
Orada bir şey yok.
Neyse ya gel. <laughs>
Gireceğim mi? Yemedi.
Götüm. Oğlum bak o girdiğim yerde.
Balkona gidelim. Balkona gidelim.
Bak o zaman girdiğim yerde burası daha açıktı. Yiyek mi? Yiyeyim mi?
Hı. Lan çürüktür bu.
Tadı çok güzel oğlum. Şurada buldum. Tadı mis kurumuş sadece.
O bulduğum şey
<laughs> Ferrari.
G, bu ne? Ha. Araba almış herhalde biri. Araba almış.
Oğlum tadı çok güzel lan, yiyip duruyorum ben.
Bizim evde tonlarca var. Gel bir gün yiyelim. Arkadaşlar
Oha, Türk bayrağı herhalde.
hani hayır ya şey laylon.
Hı. Ha.
Naylon. Yaylon. <laughs> Neyse. Ama gerçekten bu ev dümdüz olsaydı bu evde yaşardım ben ya. Ne güzel bak.
<laughs> Hayır.
Beynine.
<laughs> Cam atmış sanki, bir şey yok. Neyse işte. O gün gündüz olduğundan götümüz yemedi şimdi.
Şimdi beynin yesin de. Gelip de beynin.
Oğlum gerçekten yeseydim tadı çok güzelmiş. Tam dolmuş ha. Bitti.
Girelim mi?
Götünü yiyorsa.